Şu karşıki dağda lambalar yanar, şu karşıki dağda lambalar yanar, lambanın şavkına da Fadimem sevgilim, lambanın şavkına da Fadimem sevgilim yazar. Hayletme beni, söyletme beni, hayletme beni, söyletme beni. Alçak yüksek tepede Fadimem, bekletme
Lütfen oturun, hiç bozmayın kendinizi.
Bak şuraya, şuraya iyileşebilirsin.
beni. Çaresi kırmızılar oldu mu kuba? Kara tren aramıza kara duman ekti de göz göre göre yazık diyorlar. Kara tren aramıza kara duman ekti de göz göre göre yazık diyorlar.
Fotoğraf mı video mu? Çekiyorum şu an.
Buraları sevemedim gönül orada, yanıyorum toz biber yarada. Deli gönül eremedi eyvah burada, ölüyorum tuz biber yarada. Buraları sevemedim gönül orada, yanıyorum tuz biber yarada. Deli gönül eremedi eyvah burada, ölüyorum tuz biber yarada. Kahveyi kavururlar, içmeden savururlar, içmeden savururlar. Bizim köyün adeti sevmeden ayırırlar, sevmeden ayırırlar. Bizim köyün adeti sevmeden ayırırlar, sevmeden Beraber şimdi, hep beraber. Haydi yarim eylemeli, eylemeli. Güzel yarim gönlünü eylemeli. Gizli de gizli sevenler koşup yar istediğini söylemeli. Bir daha hep beraber. Haydi yarim eylemeli, eylemeli. Güzel yarim gönlünü eylemeli. Gizli de gizli sevenler koşup yar istediğini söylemeli.
Aferin otobüsün arkasına
Benim köpüklüsü, meşenin közü, gözü, meşenin közü, gözü.
Fotoğraf çekiyoruz.
Saraylar kıymetlisi, saraylar kıymetlisi. Haydi aman aman, saraylar kıymetlisi, saraylar kıymetlisi.
Beraber söylüyoruz burayı beraber.
Haydi yarim eylemeli, eylemeli. Güzel yarim gönlünü eylemeli.
Beraber.
Gizli de gizli sevenler koşup yâri sevdiğini
Son kez beraber.
Haydi yarim eylemeli, eylemeli. Güzel yarim gönlünü eylemeli. Gizli de gizli sevenler koşup yâri sevdiğini söylemeli.
Bravo.
Şey, Okay.
Okey, Arkadaşlar,
Arkadaş, tamam mıyız arkadaş?
Tamam mıyız?
Tamam mıyız?
I'm a Superman.
<laughs> Tamam, hadi bakalım. Onun süpermeniymiş o. Hadi bakalım. Ahmet Hocam, bugün on dört Temmuz Fransızların Kurtuluş Bayramı. Eğlenceye gidiyoruz, havai fişek gösterilerine gidiyoruz. Ne dersin bugün için?
Bugün içinden önce festivalin başından bu tarafa doğru baktığımızda hakikaten bizleri son derece mutlu eden bir festival yaşadık. Derneğimizi ve ülkemizi en iyi şekilde burada temsil etmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Şimdi de tabii ki eğlenmeye gidiyoruz. Bu arada e, kameralara eşimi ve kızımı çok özlediğimi söylemek isterim.
Bravo hocam.
Teşekkür ederim hocam.
Bravo hocam.
Evet Işın.
Valla ben çok mutluyum. Her şey çok yolunda. Herkese çok teşekkür ediyorum. Harika bir festival geçirdik. Umarım seneye gene burada buluşabiliriz herkesle. Her şey için teşekkürler.
İnşallah.
Necati abi, <laughs> seneye sen de gel Necla ablayla. Öpüyorum.
SUMHOTER bizim vazgeçemediğimiz ailemiz. Onu çok seviyoruz. Her zaman yanındayız.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Sıra bana geldi galiba. Evet, biz de güzel festivalin ardından iyi bir eğlence hak ettiğimizi düşünüyoruz. E, tüm arkadaşlarıma, tüm aileme teşekkür ediyorum. iki bin on dörtte görüşmek üzere.
İnşallah.
I forgot, I forgot, I forgot.
Hüsniye şimdi ağlamaya başlayacak, gözleri doldu.
Paz- pazarlamacı.
Mükemmel, elemanlar iyi.
Satışlar az.
Raporlu. Her şey çok güzel. Bir de havalar güzel olsaydı.
Fazla mesai yapıyor.
Öyle işten attı seni.
Duruyor.
Vallahi öyle işten attı.
Sağ ol. Kleman bir şey unutmuş, onu söyleyecek.
Yeah, I forget, I forget. SUMHOTER are the best!
Berna, biraz geri çekil.
Evet Ayşen Hanım.
Ayşe Hanım buyurun. Ayşe Hanım söz sırası sizde.
Çok güzel bir seyahat. Herkese teşekkür ediyorum. Daha önce de gelmiştim ama <laughs> bu sefer daha farklı, daha eğlenceli.
Çok teşekkür ederim.
Daha güzel bir grupla geldim.
Hep beraber.
Çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet Berna Hanım.
<laughs> Çınar abiciğim, yeniden doğdum diyebilirim bu seyahatte.
Güzel.
Özüme döndüm.
Güzel.
Hayati kararlar verdim bu seyahatte kendimle ilgili. Ee, Kendime vakit ayıracağım.
Kendine vakit ayıracaksın. Bravo.
SUMHOTER'le daha çok birlikte olacağım. Ee, inşallah e, birlikte daha güzel şeyler yapacağız. İnanıyorum. Sizi seviyorum.
Sağ ol. Sağ ol. Teşekkür ederiz.
Çınar abicim. Ee, SUMHOTER'in bundan sonrası sonra Cevat kellesi burada. Fotoğraf adına yapmayacağı şey yok sevgiler, hürmetler.
Bak Çınar abi bir sen iki. Sumhoter'in var.
Daha kırk kişi var müsaadenizle. Hocam buyur. <laughs>
Hocam
Çok güzel bir gezi, güzel arkadaşlar, güzel ülkeler, güzel folklorumuzu işte burada yabancılara güzel tanıtma fırsatı bulduk.
Sağ ol hocam.
Yani sizlerle beraber olmak güzeldi ama bu kadar yağmur da fenaydı yani.
Yani beklenmiyordu ama hocam senin de katkıların gösteriye dinamizm kattı.
Buranın
Orada biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Taner kardeşim.
Özellikle yol yorgunluğu nedeniyle, e, beklentisiyle tedirgin olduğum bu e, gezi benim için fantastik bir geziye dönüştü. Bu yüzden çok mutluyum. E, nice festivallerde beraber olmak dileğiyle.
Çok teşekkürler. Biz de çok mutluyuz birlikte olduğumuz için. Seda. Seda.
Ne desek ki Çınar? <laughs> Bilemiyoruz. Her şey çok güzel gidiyor. Çok mutluyuz. Gezi süper. Ben mutluyum yani.
Evet.
Kötü hava şartları olsa da her şey güzel, evet.
Olsun. Alalım.
Nazlı da.
Sağ ol. Çok teşekkürler. Nazlı buranın kıdemlisi.
Saatlerimiz yirmi iki yirmi ikiye gösterirken çok güzel bir partiye gidiyoruz. Heyecanlıyız, mutluyuz. Ee, sıradaki arkadaşlarıma uzatırsak daha fazla yüzüm eskimesin o yüzden.
Tamam, eskitmeyeyim yüzünü. Tamam, hadi bakalım. Ezgi'cim neler dersin?
Valla beşinci kez falan geliyorum. Yine çok güzel, yine çok keyifli.
Ee, eğlenmeye gidiyoruz. Çok mutluyuz. Babama sevgiler.
Tamam, hadi bakalım ya. Evet, Nilüfer.
Benim için de müthiş bir geziydi. Çok güzeldi. O yüzden çok mutlu ayrılacağız. Teşekkür ediyorum.
Aa, biz teşekkür ederiz. İyi eğlenceler. Yağmur, ne dersin?
Ay ben çok mutluyum, çok memnunum. Tam otuzuncu gelişim falan yani artık. Artık evet.
Ne güzeldi.
Yine gelirim yani.
<laughs>
Her şey çok güzel. Babama sevgiler.
Babana sevgiler, doğru.
Ben bir şey demiyorum arkadaşlar.
Aynı şey. Ona katılıyorsun. Tamam. Kaptanımız Murat. Murat'cığım ne dersin?
Ne konuda abi? Yolculuk konusunda mı?
Ha, yani genel anlamda.
Her şey çok güzel.
Sağ ol.
Allah her şeyi
Sağ ol. Sağ ol. Senin de katkıların unutulmayacak. Hepinize Osman'la beraber hepinize teşekkür ederiz. Hülya Hanım.
Yapacak bir şey yok canım. Güzel bir geziydi. Eğlenmeye gidiyorum.
Ama biraz yüksek sesle.
Eğlenmeye gidiyorum.
Tamam. Memnunsunuz değil mi seyahatin gidişatından? Tamam. Biz de onu bekliyorduk zaten. Hocam.
Nermin.
Tamam. Alt, alt yazı yazıyor burada zaten.
Yarın oynayamayacağım için çok mutluyum.
Peki.
Yarın serbest gün.
Merhaba Çınar abi.
Grubun doktoru Sultan.
Evet. İyi dileklerimi sunuyorum. Güzel
Şu lambayı açsana. Aç, yanmıyor mu yukarıdaki lamba? Ha.
Yanıyor.
Çünkü ha, şimdi netleşti. Evet.
Evet, güzel festival geçiriyoruz. Hava koşullarına rağmen yine de.
Evet.
Olsun. Evet.
İyi eğlenceler Hasan'ım.
Güle güle.
Şimdi hocam biz seyahate katıldık. Bunun bir tatil olacağını düşünmüştük. Ama mülteci kampıymış burası ne yazık ki.
<laughs>
Diyecek bir şey yok. Her şey çok güzel. Eğlenmeye gidiyoruz, çok güzel. Daha fazla konuşamam.
İyi eğlenceler. Teşekkür ederim.
Harika bir ekiple, harika bir festival, harika bir seyahat geçirdik. Nice harika seyahatlere inşallah.
Ne güzel. Ferah.
Her şey çok keyifli. Evet, daha iyi ki gelmişim diyorum.
Çok güzel. Teşekkür ederiz. Sahilde oldu. Sahilde. Ayhan Hocam, bu herhalde dördüncü röportajımız.
Onu konuşuyorduk şimdi Ahmet abiyle. Eskiden sen defter tutardın böyle seyahat sonrası anılarımızı paylaşmak.
Dönüşte yapacak onu, bir daha yapacak.
Hala yapacak. Biz dedik acaba teknolojik, teknolojik açıdan şey SUMHOTER'in her bir seyahati ayrı bir keyif, ayrı bir mutluluk.
Ama bu da onun bir parçası da be. Teknoloji işte, doğru ya, doğru.
SUMHOTER'le birlikte olmaktan her zaman keyif duydum.
Sağ ol, eksik olma.
Her zaman da keyif duymaya devam edeceğim.
iki bin on dörtte inşallah tekrar buradayız.
İnşallah, inşallah.
iki bin on dörde kadar ne yapacağız?
Bunu, bunu
Ee, seneye bir Orta Avrupa yapacağız inşallah.
İyi o zaman, tamam.
kayıtlara geçti yalnız Çınar Yıldırım'ın bir vaadi olarak kabul ediyorum.
Vaat değil, aldık daveti ya.
Sözleşme tabii.
Aldık daveti.
Hayır hayır, yani sen bana söylüyorsun, deklare ediyorsun.
Tabii canım hocam, sensiz olur mu ya? Ben ki sahnede kime bağıracağım, çağıracağım? Kime hadi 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 diyeceğim ya.
Kiminle dalaşacağız?
<laughs> Kiminle dalaşacağız ya hocam, olur mu ya? Sen bu ekibin parçasısın ya. Var mı böyle bir şey ya?
Sen olmasan o stres.
Tabii ya. Ahmetciğim iyisin değil mi?
İyiyim iyiyim, çok iyiyim.
Hadi bakalım.
Zaten sohbetimizi yaptık inşallah.
Tamam.
Yalnız bir şey vurgulamak istiyorum. Sahnedeki tüm stres ve tüm gerginlik her şeyi daha güzel yapabilmek adına.
Güzel ve hakikaten bugüne kadar kaç on program yaptıysak hepsinde keyif aldık ya. Sahnenin arkasında biz eğlendik.
Zirveyi de yakaladık.
Sahnedekilerden daha fazla eğlendik. Buna inanın yani.
Şimdi de eğlenmeye gidiyoruz.
Özellikle roman kızlarını, roman kızlarını buradan tebrik ediyorum.
Evet abi ya. Oynayasım geldi.
Diğerlerini ayırt etmeden.
Tamam.
Orağımızı tamam.
Evet Hande.
Merhabalar Çınar abi.
Nasıl gidiyor?
Harika gidiyor. Sümeter'le diyorum. Yedik içtik yattık gezdik tozduk dolaştık yani daha güzel olamazdı.
Hadi bakalım, helal olsun. Hadi iyi eğlenceler. Elif abla, senle ilk defa çıkıyoruz.
Vallahi abi.
Nasıl gidiyor? Güzel değil mi? Hadi iyi eğlenceler. Özlem. Grubun e, en gülen elemanı. <laughs>
Festivale İzmir'den katılıyorum. Aranızda olmaktan çok mutluyum.
Sağ ol. Sağ ol. Biz de çok mutluyuz.
Dünya barışı istiyorum.
Dünya barışı için peki. Melis, dışarı bakma, buraya bak. İyisin değil mi? Nasıl? Duygularını alıyor bir cümleyle.
Her şey çok güzel.
Tamam.
Gezdik. Sürekli yedik.
Şimdi yiyeceğiz ha, tabii ya. Tabii, yiyeceğiz.
Şimdi eğlenmeye gidiyoruz.
Şimdi eğlenmeye gidiyoruz. Evet Melis. Sen de mutlusun.
Erdal abi.
Tamam.
İzmir'e gideyim, telefonunu alırsın.
Katılıyorum. İlk defa katılıyorum.
Evet Hamdi.
Öz abicim ya, kardeşim geliyor işte.
Kamera. Hamdi abi bize iPhone kaç?
dört S.
iPhone dört S sözü verdi. İzmir'e gidince veriyor.
Kim verdi?
Kimlere? Sayalım.
Ersan, Erdal abi, Emre, Hasan.
Hasan. Memik abiye de satacağız ucuz yolu.
Memik abiye de ucuz yolu satacağız.
Tamam. <laughs>
Yazık, yazıklar olsun o.
Söyle bakayım Emrecan. Memnun musun?
Efendim abi?
Memnun musun?
Tabii ki her zaman.
İyi, şimdi eğleneceğiz.
Şimdi tabii eğleneceğiz.
Sen Kubi, senin bu ikinci gelişin.
İkinci gelişim abi.
Tanıyorlar seni artık.
Tabii ki de.
Hadi bakalım, bu akşam kızlar size emanet ha.
Her zamanki
Her zamanki gibi değil mi? Baktığınız yamuk var, bir kafa, bir kroşe. Hamdi abiniz ikindiye yetiştirecek hepsini.
Neyi ikindiye yetiştiriyorum ben?
Evet Müslüm kardeş, bu da ikinci seyahatin.
İkindiye bile değil.
Memnun.
O anda.
Yattı, yattı zaman.
O anda. Göm masanın altına.
Festivalin patronu gibisin bugün.
Hamdi hocam bana yüz lira fazlasına ver onu.
yedi yüze mi alacaksın abi?
Memikciğim bir iki cümle bir şey söyle.
Ee...
Seyahat nasıl gidiyor?
Ee, seyahat çok güzel, çok yorucu geçti, güzel bir tempo. Ee, e, her şey çok güzel, her şey için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Çok yağışlı geçti.
Sağ ol.
Abi şemsiyen var mıydı?
Erdal'cığım.
Abi ben bir şey demiyorum. Yarın sahnede görüşürüz.
Hadi bakalım.
Sağ ol abi.
Emre'ciğim.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ ol. Hamdi, Hamdi hocam
Sağ ol.
Abi konuşuruz. Ben bir İzmir'e döneyim. Ben alayım makinalarımı elime.
Sami ne haber?
Sami'ye bir alkış.
Evet. Sami'ye bir alkış.
Bugün, bugün kızlar ona emanet.
Evet, bütün kızlar sana emanet Sami bak. Bir şey olursa yakarım çıranı.
Bile vardı çocuk yanında.
Ececiğim bir şey söyle.
Arkadaşlarıma katılıyorum.
Tamam. Esra.
Teşekkür ederim. Sadece bu kadar.
Hadi bakalım.
Şu karşıki dağda lambalar yanar, şu karşıki dağda lambalar yanar, lambanın şavkına da Fadimem sevgilim yazar. Lambanın şavkına da Fadimem sevgilim yazar. Hayretme beni, söyletme beni, hayretme beni, söyletme beni. Alçak yüksek tepede Fadimem, bekletme beni.